Cem Toker'e sorayım aynı soruyu. Niye böyle oluyor?
Nasıl mı geldi? Bir kere hepimiz sorumluyuz dedi, ben değilim. Benim günahım yok bu işlerde.
Öyle.
Ama ben kendimi kenara çekerim. Ee, nasıl geldik? Balık baştan kokar. Türkiye'nin belli siyasi rol modelleri var. Onların söylemleri var. Çöp, sürtük, cibiliyetsiz, haysiyetsiz, yani toplumu zaman içinde nasıl kutuplaştırarak böldükleri. Ondan sonra bu bölünen, kutuplaşan toplumun e, aile içi şiddete yansıması, trafikte şiddete yansıması, sağlık çalışanlarına şiddete yansıması, futbola da yansıması sadece zaman meselesiydi. Öylesine bir siyaset var ki kutuplaştırıcı ve hakaretamiz dil kullanıyor yıllardır. Ee, mesela bir mafya lideri çıkıyor, ana muhalefet partisi başkanına seni bakla kazığına oturturum diyor. Bir e, ana muhalefet liderine linç girişiminde bulunuyor, bulunuluyor. İktidar Partisi'nin genel başkanı onun videosunu mecliste grup toplantısında yayınlayabiliyor. Bir başka muhalefet partisi başkanı daha dur bakalım bunlar bir şey değil, senin başına daha neler gelecek diyebiliyor. Ve bu artık kabullenilmiş bir siyaset dili. Ondan sonra işte bölünmüş bir topluma dönüşüyor.
Doğru.
Yani sokaktaki insan barut fıçısı, en ufak bir şeyden işte neler olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu olayda da yani verilebilecek, uygulanır uygulanmaz bilmem. Herhalde verilebilecek en ağır ceza ömür boyu mendir. İdari ceza. Hukuki cezadan bahsetmiyorum. Orada da iddianame yazılmış. Ama bizi bugünlere getiren ikinci unsur, ben sırtımı birilerine dayarsam nasıl olsa yargı bana dokunamaz algısıdır. Onun için bu e, fütursuzca eylemleri, hareketleri sık sık görüyoruz. E, bu şeyden, e, yani yönetimin en alt düzeyinden bir ilçe örgütünden en yukarıya kadar ya, yargı bize dokunamaz. Ne yaparsak yapalım. Bu algı şey e, hakim Türkiye'de. Hakikaten de öyle. Bugün ayın on beşi mi?
on beş.
on beş, on sekiz, kırk sekiz. Anayasa Mahkemesi kararının anayasa hükmüne rağmen uygulanmayışının kırk sekizinci günü bugün. Gündemden düştü bile. Kimse umursa. Bundan daha felaket, o yumruktan daha felaket bir olay bu. Ama herkes unuttu. Gitti adamcağız içeride. Seçilmiş milletvekili Anayasa Mahkemesi kararına rağmen içeride. Şimdi bu verilen ceza uygulanır veya uygulanmaz, caydırıcı caydırıcı değil ama bakalım UEFA ne tepki verecek?
Çünkü ben UEFA olsam Türkiye'de bir lig maçında yerli hakeme yumruk atılıyorsa yarın bir UEFA maçında benim göndereceğim yabancı hakemin de başına böyle bir şey gelebilir. Onun için Türkiye, yani UEFA gelip de stadın tuvaletinden koltuğuna kadar denetleyen bir e, kurum, akredite eden bir kurum. Bu şüpheyi taşırsa o zaman bizi uluslararası arenada daha da zorlar. Son bir şey daha söyleyeyim burada. Suudi Arabistan'da maçın oynanması. Eğer Türk milleti gerçekten Türkiye'de oynanmasını istiyorsa, umurundaysa yapabileceği şeyler var. Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarları gerçekten maçın yüzüncü yıldaki Süper Kupa'nın kendi ülkemizde oynanmasını istiyorsa üç beş tane maçlarını boykot etsinler. Lig maçlarına gitmesinler Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın. Bir tepki versinler. Böyle sadece söylemle olmuyor. Ben şahsen ne yapacağımı söyleyeyim. Buradan kamuoyuna açıklayayım. Ben o, o maça eğer Suudi Arabistan'da oynanırsa reklam veren hiçbir firmanın ürününü evime sokmayacağıma söz veriyorum. Sponsor olan şirketlerin hizmetlerini, ürünlerini kullanmayacağıma söz veriyorum. Hadi gelin organize olun. Üstelik maçı verdikleri ülkede bu sene yüz kişi idam edildi. Büyük bir kısmı da kılıçla kafaları kesilerek. Şurada Levent'te o ülkenin ne yaptığını hepimiz biliyoruz bir gazeteciye.
Kemal Kaşıkçı.
Asitte erittiler ve bu ülkeye maç veriyorlar ve Fenerbahçe Galatasaray'da bunu kabul ediyor. Pes doğrusu.
Yok, etmiyor, etmiyor.
Tam kabul ediyor değil de
İkisi de etmiyor.
Etmiyorlar aslında.
Ha, kabul etmişler.
şöyle, yo yo şöyle efendim, o konu, müsaade ederseniz şöyle izah edeyim.
Onay vermişler. Peki siz daha iyi biliyorsunuzdur. Buyurun.
Çok.
Çok kısa. E, iki kulübün de divan kurulları oy birliğiyle bu maçın Türkiye'de oynanması için karar aldı. Evet. Yönetimleri de bu kararlara uyacaklarını söylediler. Federasyon başkanı zaten başkanları yalancılıkla suçluyor. Başkanlar da onu yalancılıkla suçluyor. Çünkü öyle verilmiş bir vekalet bir şey yok. Her sezonun başında bir onay verilir.
Anladım.
Yani mecburen veriliyor UEFA kuralları gereği. O onayın dışında verilmiş bu maçı sen Suudi Arabistan'a götür diye bir onay yok. Çok net bir şekilde kulüp baş...
Anladım. Gitmesinler o zaman.
Bence de gitmesinler artık bu saatten sonra
Bu kadar basit, gitmesinler. Taraftar baskı yapsın yönetimlere, iki kulübün yönetimine.
Belki de öyle olur.
Gitmesinler. Bu kadar basit.
Evet, olur.
yapıyorlar zaten efendim ama işte süreç işliyor.
E bakalım nereye gider.
Ee, Cem Toker niye diyemiyor mesela Türk İş?
Onu da not olarak söyleyeyim.
otuz bin lira istiyorum. Niye diyemiyor?
Alamayacak ki desin.
Hı.
El yükseldi, el yükseltir.
Yani her, böyle pazarlıklarda bir e, şey vardır. Topluma açık bir duruş vardır. Bir de bilirsin özel bir duruş vardır. Razı olduğun bir şey. Bir gerçekçi olmayan bir de kabulleneceğin bir duruş vardır. Ama kabulleneceğin duruşu hiçbir zaman topluma duyurmazlar. Hep işte e, temsilcileri yukarıdan talep eder, işveren aşağıdan, sonra ortada buluşurlar. Ama e, Türkiye'nin bu argümanı, bu tartışmayı her sene böyle yaşaması acınacak bir durum.
Evet.
Türkiye <laughs> hak etmiyor bu coğrafyada bu, bu kadar zenginliğin ortasında e, sefaleti, fakirliği, işte açlık sınırını ama Almanya'da var mı böyle bir tartışma veya herhangi bir Avrupa Birliği ülkesi diyeyim. Romanya'da bile olduğuna inanmıyorum böyle bir tartışmanın veya Bulgaristan'da, e, Polonya'da, eski Doğu bloku ülkelerinde.
Niye oralarda yok?
Oralarda yok çünkü oralarda e, emeğe talep yüksek. E, yatırım oralara gitti. Ben hangi programdaydı şimdi? Sanırım Ebru Hanım'ın programında söyledim. Ben size marka saymayacağım, merak etmeyin. Ee, son yirmi senede altı yedi tane dünya çapında otomobil fabrikasının Türkiye veya ex ülkesinde finale bıraktığını Türkiye, yatırımımı, fabrikamı ya Türkiye'de kuracağım ya Avrupa'da başka bir ülkede kuracağım dediğini, hepsinin de Türkiye'ye gelmeyip Avrupa'ya, Polonya'ya, Çek Cumhuriyeti'ne, Slovakya'ya, Romanya'ya, İspanya'ya gittiğini biliyorum.
Tabii.
Daha geçen sene işte adam araziyi aldı, onu yaptı, bunu yaptı. bir milyar euroluk dünya çapında bir Alman markasının otomobil fabrikasını buraya kuracaktı. Vazgeçti gitti. Onun için e, yani asgari ücreti istediğiniz kadar tartışın, yasa yapın, yönetmelik, o bu. Bir tane şey vardır. Dünyanın gerçeği, hayatın gerçeği. Emeğe talep artmadıkça emeğin değeri artmaz. Bu arz talep kanunu. Millet anlasın diye anlatalım. Yani işveren on tane adam alacağında kapısına yüz kişi dayanıyorsa adam hiçbir zaman vereceği maaşı arttırmaz.
Tabii.
Ama on adam ararken iki kişi kapısına gelmiyorsa bir veriyorsa üç verir. O on kişiyi bulana kadar. Mesele budur. Bunun örnekleri de var, somut.
Şey örneği doğru mu? Mesela e, insanlar mesela şaşırıyorlar şunu duyduklarında. İnşaat sektörü mesela boyacı, sıvacı, usta bulamıyormuş. Diyor ki sektör temsilcileri. Ya diyor yılda ay, ayda diyor yetmiş bin lira veriyoruz. Yoklar. Çünkü yok, usta yok diyor.
Usta yok.
Onun gibi bir şey mi?
Ha, o da evet onun gibi, aynen onun gibi bir şey. Yani biz seksenlerde işte tekstile geçtik. Sanayileşmenin ilk adımı.
Yani sayfa sayfa ilan çıkardı. Tekstilde çalışacaklar iyi para kazanırdı. Bankalar özelleşti. Özal'ın devrimi. Bankacılar <laughs> acayip paralar aldılar. Transferler, özel televizyonlar açıldı. T R T'ciler milyonlar alarak özel kanallara geçtiler.
Transfer oldular.
Öyle değil mi? Hatırlayın bu.
Evet,
Transfer oluyordu. Kanaldan
Evet.
inanılmaz transfer paraları vardı.
bir kanaldan bir kanala transfer oluyorlardı.
Öyle. Bunlar gerçek.
Futbolcu gibi.
Ben doksanlı yılların ortasındaydım. Amerika'dayım. İşsizlik zaten yüzde dört işsizlik sıfır işsizliktir. O normal kabul edilir. Dördün de altına düşmüş bir otomobil e, kiralama şirketi müdürü arkadaşım araba yıkamaya adam bulamıyorum dedi. Peki nasıl alıyorsun işe dedim. Nabzına bakıyorum alıyorum dedi. Yani böyle ekonomiler de var dönem dönemsel. Yani bu işin şeyi bu. Yani balondu. Enflasyon zaten İngilizce bir kelime, Fransızcadır herhalde enflasyon ama inflate.
Inflate.
Havayla şişmek, balon, lastik. Bir iğneyle de patlar.
Öyle.
Öyle inflate, enflasyon oradan geliyor. Hava havayla dolmak. Yani büyüme falan böyle gelişme değil. Hava gazı. Beyefendinin dediği de, devlet tabii sever. Vergi geliridir. Nasıl vergi geliridir? Bu geçen sene yüz liradır. yirmi lira K D V alırım hazineye. Bu iki yüz olur. O kırk lira almaya başlarım K D V. E, ba, tabii ki e, ben de Ankara'da yönetici olsam böyle vergiyle yaşayan e, ben de enflasyon iyi bak kasa doluyor zannedersin. Ama şöyle bir şey daha var. Yani enflasyondan e, büyük iş yerleri falan pek ben, ben kar edebildiklerini zannetmiyorum. Yani o, onların bilançoları da havayla şişiyor. E, çünkü enflasyon ne, yap, ne diyoruz? Fakirlik getiriyor, alım gücünü düşürüyor. Ben alım gücü düşmüşse ben karımı nasıl enflasyonun üstünde tutup da malımı satabileceğim, alım, alım gücü düşmüş bir topluma. Ben de mecburen ayakta kalmak için enflasyon kadar arttırabilirsem arttırıyorum. Ondan sonra düşüyor. Ama e, Devrim Bey'in anlattığı o da doğru. O, e, yani Türkiye şunu tercih etti. Faizleri düşük tutarak paranı bankaya koyacağına git sıvı yağ al. <laughs> Getirisi beş misli daha fazla. Ben de sıvı yağ üreticisiyim. Aa, millet kapış kapış alıyor abi, enflasyon var. on yazdım, kapış kapış aldılar. on beş yaptım, kapış kapış aldılar. yirmi yaptım, raflar boşaldı. Al sana mal, şey, e, talep enflasyonu.
Evet ama geçici bir süre olur o.
E, geçici bir süre. Ondan sonra
Ama şimdi bir dakika, bunu yanlış yaptık dediler.
<clears throat> şimdi devlet tabii faiz.
Öyle mi?
Ya yanlış yaptık demediler aslında. Ya diyor Mehmet Bey diyor da hani rasyonel politika geçtik.
Hayır, hayır şöyle.
Önceki akıl, rasyonel akla uygun demek.
Yani önceki yönetim, ekonomi yönetimi akıl, akılla uygun olmayan şeyler yaptı.
Akılsızca, sızca işte.
Aklının düşünemeyeceği, normal bir insanın aklının hayal edemeyeceği şeyler yaptı diyor aslında.
Akılsızca yaptı.
Yani şimdi onu <laughs> söylemek istemedim ama giderken ekonomi bakanı da oh oh kurtuldum diye gitti. Ya böyle bir şey gördü ülke ve hala normal karşılıyor bütün bunları. Ama bunların hepsini kasıtlı yaptılar. Sorun da burada işte. Bilerek ve isteyerek yaptılar.
E şimdi akılla ilgili bir şey söyleyeyim. Mehmet Şimşek'in bugün bir şey ya, ya, tweetini okudum, mesajını. İşte yatırımcı yatırım yapsın diyor. Öte yandan da diyor ki önümüzdeki sene parayı sıkacağım, iş talebi sıkacağım diyor. Şimdi ben niye yatırım yapayım abi, satamayacaksam malımı? <laughs> Millet, ben enayi miyim? Milletin cebinde para bırakmayacağım diyor. Vergi zamları sıkacak limon gibi. İş talebi kısacağım diyor. Para bırakmayacağım milletin cebinde. Bana diyor ki yatırım yap, fabrika kur, olur canım. Sonra kime ne satacağım ben?
İhracat yapacaksın.
E, e, ha, onu söylüyor İran. İş adamı düşünemiyor da bürokrat Mehmet Şimşek iş adamına akıl veriyor.
Peki.
İç piyasayı unut, ihracata da yöneldi.
Gitmeden önce Cem Toker bir şey söylemek istiyorum demişti. Hemen alayım, sonra Mithat Bayzur'a döneceğim.
Orada açlık sınırı rakamları verdiniz, fakirlik sınırı falan filan.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, millet kıraathanelerinde çaylar, kekler bedava. Ne güzel değil mi? Size bu yakışır, biz bunlara kafa yoruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Yani ekmeğe de on gram şey geliyormuş galiba, haberlerinizde gördüm. Ekmeğin gramajı iki yüzden iki yüz on gram.
iki yüz gramını iki yüz on gram yapacaklarmış.
Yani konuştuğumuz konulara bakın. İkinci şey, Mehmet Şimşek'ten bahsediyoruz. Kamuda tasarruf vurgusu yapıyor ve diyor ki kurumlara, bizden diyor makam araçlarınızı yenilemek istiyorsanız diyor, bizden daha ucuz olan TOGG'u talep edeceksiniz ve kendi eskimiş aracınızı satışa çıkaracaksınız. Kamuda tasarruf anlayışı bu. Ben dün evvelsi gün yaptım bu çağrıyı. Mehmet Şimşek Maliye Bakanlığı'ndaki makam aracı sayısını, hangi yıllara ait hangi model araçlar olduğunu son beş yıl için bize bir dökümünü versin. Önce kendi bakanlığını bir görelim. Diğer kamu kurumlarında tasarruf ta- çağrısı yaparken belki onu yayınlasa diğerlerine örnek olur diye düşünüyorum. Yani bunlar maalesef retoriğin ötesine gitmiyor. Somut hiçbir şey yok.
Doğru, biraz o açıdan. O zaman şöyle yapacağım ben e, yine e, bu noktada hazır e, o cevabı vermeye başlarken Cem Toker, ben şunu sormuştum. Hani e, özellikle ekonomik bir takım verilerden yola çıkarak e, kazanmasının mümkün olmadığını söylediğinde e, genel seçimlerden önce de benzer ifadeleri duyuyorduk ve Erdoğan'ın kesinlikle kazanamayacağını söylüyordunuz diye sorduğumda o cevabı vermeye başlamıştı. Ve dedi ki Cem Toker'in bıyık altından güldüğünü görüyorum ifadesini kullanmıştı e, Cemal Enginyurt. Dolayısıyla bir Cem Toker'in e, şeyini alayım, e, yorumunu alayım o bölümle ilgili hızla.
Çünkü biz Cemal Enginyurt'la on dört Mayıs öncesi birçok kanalda atıştık. Ben onların perfor- şeyin altılı masanın performansının yeterli olmadığını, e, hatta ve hatta depremden sonra bilhassa seçim şey deprem bölgesinde seçmen kütüklerine, sayılarına, ka- kaç tane insanın öldüğünü bilmiyorsunuz, nasıl sahip biliyorsunuz seçmen, kaç seçmen var, adresleri nerede, konteynerler, kentler kurulmuş, çadır kentler kurulmuş, milyonlarca insan bir yerden bir yere taşınmış. Mart'ın başında Y S K seçmen listelerini açıklıyor. Cemal Bey de sağ olsun bana kızardı. Ama birkaç ay, bir ay kadar önce Halk T V'de dedi Cem Toker haklıymış. Ben ona kızardım ama o haklı çıktı. Şimdi e, ben bu seçimde, yerel seçimde Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar İstanbul'u geri almayı ciddiye alacağına inanıyorum.
Çok istiyor.
İstiyor, anlatamaz. Kendine de anlatamaz İstanbul'da iki kere yenilmeyi, iki kere kaybetmeyi İstanbul'u. Tabanına da anlatamaz. Kendisine destek veren sivil topluma, medyasına, şuna buna da anlatamaz. Ara sıra beni o yandaş kanallara çağrı, çağırıyorlar. Ben orada hissediyorum. Ee, İstanbul'un kaybedilmesinden duydukları öfkeyi, bir rant kapısı kaybettiklerini yandaş medyanın, şunun bunun. Ee, onun için Erdoğan İstanbul'u geri almak için her şeyi yapacaktır. Ee, işte ekonomik kriz istediğiniz kadar olsun. İşte diyoruz Mayıs'tan sonra, Nisan'dan sonra esas kriz geliyor. Çünkü Erdoğan'ın e, devletin bütün kurum ve kaynakları Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Bunları mobilize edecek. Aynı şeyden önce yaptığı gibi. Sorumsuzca popülist politikalarla yerel seçim öncesi İstanbul, Ankara'da işi zor. Ama İstanbul bilhassa e, çok önemli. E, şimdi aday çıkaramıyor. Bu da tek adam rejiminin sonucu. Tek adam rejimlerinde ikinci adam olmaz ki. Bir çeyrek bile adam olmaz <laughs> şeyden sonra gelen. E, bir. İkincisi İmamoğlu bir halk siyasetçisi. Ama Erdoğan'a Erdoğan İmamoğlu'na rakip olabilecek, onu ne bileyim es, bir esnaf gezisi, bir miting, bir halkla diyalog kurma falan, öyle bir siyasetçi yok Erdoğan'ın e, şeyinde, portfolyosunda.
Düşünülen isimler bakan, bürokrat. Yani bir
Mesela evet Ali Yerlikaya, Fahrettin Koca, Murat Kurum, Adil Karaismailoğlu, Tevfik Göksu, Ergun Turan, Selçuk Bayraktar.
ve hepsi bir Tevfik Göksu orada biraz hani hiçbirinin böyle bir siyaset tecrübesi yok. Bakanlık yapmış isimler. Sadece Tevfik Göksu orada e, bir ön plana çıkıyor. Yani vatandaşa damardan girip bir hitabet gücüyle ikna etsin falan filan. Erdoğan bu aradığı adayı bulamazsa o zaman benim kafamda çok büyük bir soru işareti e, çıkar. O da e, İmamoğlu'nun davası.
Ha, siyasi yasak.
Siyasi yasa. Çünkü Erdoğan İstanbul'u almak için her şeyi yapacaktır. Ama şimdi tamam diyoruz ki bu yerel seçim, genel seçimden dinamikler çok daha farklı falan ama eninde sonunda bir ana muhalefet partisinin adayı olarak da değerlendirilecek. Artık Özgür Özel'in ringe çıkma zamanı geldi. Cemal Bey'in söylediği çok doğru. İki sene önce her kanalda bu tartışıldı. Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Adayını açıkla, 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 açıkla. Şimdi dediği çok doğru. Şimdi ben bunu Cemal Bey'den değil, Özgür Özel'den duymak istiyorum. Ee, şeye Erdoğan'a vurmaya başla ya. Adayın kim olacak? Sen yirmi senedir ülkeyi yönetiyorsun. İstanbul'a, Ankara'ya aday mı bulamıyorsun diye bir psikolojik üstünlüğü ele geçirmesi lazım. C H P'nin öte yandan yerel seçim olsa da ülkenin sorunlarında bir sesini çıkarması lazım. Yani hep şey, e, şov. E, mesela siz gazetecisiniz, sizler de takip ediyorsunuz siyaseti. Büyük tantanalarla bir şey buldular. Gölge kabine. Ne oldu gölge kabine? Mesela gölge C H P'nin gölge kabinesindeki Adalet Bakanı kim? Ve bu Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun kaçmasıyla ilgili ne düşünüyor? Veya C H P'nin gölge kabinesinde Spor Bakanı kim? Burada bir saat tartıştığımız sporda şiddet, Suudi Arabistan'da Süper Kupa maçı ne düşünüyor? C H P'nin gölge kabinesinin Tarım Bakanı kim? Konya'da yedi milyon beş yüz bin kilo hububat kamyonlarla nasıl çalındı? O zaman gölge kabineyi niye kurdunuz ki?
Onlar açıklama yapacaklar yalnız.
Ay, ne zaman yapacak?
Hayır şöyle, <clears throat> yani tek başına siyaset çalışması değil, o işin uzmanlarıyla hazırlanan komisyonları var genel merkez.
Yani ne olması lazım? Mesela gölge kabinenin savunma bakanı kim? F on altılarla ilgili Biden onu söylüyor, Erdoğan bunu söylüyor. İsveç Dışişleri Bakanı kim? İsveç'in NATO'ya dahil edilmesi, edilmemesi. Yani bunlar işte aa, gölge kabinede yarısı kadın, yarısı erkek. Mükemmel.
Ama somut şey nerede?
İşte önümüzdeki günlerde başlatacaklar onu.
So- Peki başlatsınlar görelim bakalım. Yani artık Özgür Özel'in bir gündemi ele geçirmesi lazım. Psikolojik üstünlüğü sağlayabilmesi lazım bu kriz ortamında. Erdoğan'ı köşeye sıkıştırması lazım aday bulamadığı için. Bunlar, bunlar yapılmayınca diyorsun ki ya ana muhalefet partisi yine böyle. Ee, ama yerel seçimde e, benim en büyük endişem demin de söylediğim gibi yani Erdoğan'ın yenebilecek, İstanbul'u alabilecek adayı bulamadığı zaman bari karşı tarafın adayını hmm.
Her şeyi yapacak.
pist dışına, kulvar dışına yargıyı kullanarak iteyim. Bunu yapar mı? Hiç şüpheniz olmasın.
Şimdi yarım kalmıştı. on dört Mayıs sabahı sokakla bugünün arasında fark var. Dolayısıyla bu yerel seçimlerde sonuç farklı olacaktır demiştiniz. O, o farkı kısaca lütfen alalım sizden, tamamlayın. Ve e, ne diyorsunuz Cem Toker'in son değerlendirmesine? Eğer gerçekten bir kazanacak aday e, tırnak içerisinde e, bulamazsa, kazanamayacağını görürse Erdoğan her şeyi yapar. Orada da Erdoğan'ın, e, özür diliyorum, İmamoğlu'nun siyasi yasak istenen davası gündeme gelir. Hadi gerçekten yine donmuş. Peki. Ee, yapamayacağız herhalde.
Onun gecesi değil.
Cemal Bey'i konuşturamayacağız. Peki yani kendisine de teşekkür edeceğim için e, bu bölümde özellikle hani söz vermeye çalışıyorum. E, bu noktada o zaman siyaset bilimci Mithat Baydur'a döneceğim. Mithat Bey ne diyorsunuz?
Ne o yedek yedek kulübesinden beni mi çağırıyorsunuz yedek kulübesinden?
Her şeyi yapar. Hayır canım, olur mu öyle şey? Yani neden söz verdiğimi söyledim.
Oy, oyuncu sakatlandı, yedek kulübesinden biz giriyoruz sahaya.
Ayrılacaklar çünkü.
Ama kurtarıcı olarak giriyorsunuz, o
Abi son, şimdi aklıma
Ama sağlam
önemli.
geldi. Bir, bir, bir
yedeklerimiz var.
Kurtarıcı olarak.
<laughs>
cümle bir cümle izin verirsen bana. Bu temayül yoklaması hikayedir AK Parti'de.
Estağfurullah.
Ee, örnek vereyim.
Ha, bu arada Metin Külünk demiş ki hiçbir etkisi yok.
Hah.
Sürecin nasıl yönetildiğini bizatihi içeriden biliyorum. Son derece şık olmayan yöntemlerle yönetildiği için Sayın Cumhurbaşkanımızın nezdinde de inanıyorum ki hiçbir itibarı yok.
Yok.
Ama yaptıran Cumhurbaşkanı değil mi?
Yaptı, yaptırıyormuş gibi yapan Cumhurbaşkanı. Demokratik demokrasiye inandığı için Cumhurbaşkanı. Örnek vereyim somut. Ee, kendisi on Ağustos iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçildi. Ee, genel başkanlığı parti içinde kime devretsin? Anketler yapılıyor, temayül yoklama, moklama. Abdullah Gül birinci çıkıyor. Davutoğlu sonuncu çıkıyor. Arada Binali Yıldırım falan ismi geçiyor. Kime verdi? Davutoğlu'na verdi. Ee, seçimlerde, genel seçimlerden önce işte Kayseri'de, Malatya'da, orada burada örgütte e, milletvekili listesi için temayül yoklamaları, oylamaları yapılırdı. Sandıklar Ankara'ya, A K P Genel Merkezi'ne gelirdi. Orada açılırdı. Sonuçlar açıklanmazdı. Tek adam rejiminde temayül yoklaması. Onlar